Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun Emre?
Yalova'dan geliyorum.
O yorumlarda linçleyen sendin değil mi beni?
Evet.
Ama yine geldin. Nasıl oldu bu iş?
Yine geldim. Yani.
Nasıl istiyorsun saçlarını?
Ben taper fade istiyorum.
O zaman kesime geçelim.
Geçelim.
Sen beni linçledin ya, ben şimdi bak sana neler yapıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şakak bölgesinden ayrımlarımızı yapıyoruz. Bir U ayrımı yapacağız. Tepe noktasından bir ayrım daha gerçekleştiriyorum. Lenslerimizi takıyoruz. Saçımızın yan yoğunluğunu, şişkinliğini tarak üstü çalışarak alıyoruz. Makinamızda gördüğünüz gibi tarak yok. 90 derecede dönüyorum. Yanlarımızı şakak hizasından sıfırlıyoruz. Yanlarımızı bir numarayla izimizi eziyoruz. Kolumuz çekik, teki izimizi alıyoruz. Yanlarımızı ince tarağımızla, efilemizle ufaktan yoğunluğunu eziyorum. Enseyi kemik hizasından çiziyorum. Penslerimizi çıkartıp üstlerimize bir teknik kesim yapıp saçımızı finale hazırlıyoruz. Kılavuzumuzu arkayla beraber yuvarlıyorum. Kılavuzum sol tarafta. Önlerimize bir çapraz kesim. Emre, saç kesimini bitirdim. Fönünü çekeceğiz. Beni çok linçledin ama ben de seni bir linçleyeyim dedim. Hadi bakalım. Videomun altına gelip yorumlarsan seni bulurum bak Yalova'da. Sence nasıl oldu kardeşim?
Bir videoların altında yorumlarda seni linçleyip hem de sana tıraş olmaya gelmek biraz tuhaf oldu ama şunu söyleyebilirim ki iyi ki gelmişim.
Böyle videoların devamı için yorumlara
Bekliyorum.